Apansız uyanırsan gecenin bir yerinde gözlerin uzun uzun karanlığa dalarsa bir sıcaklık duyarsan üşüyen ellerinde ve saatler gecikmiş zamanları çalarsa bil ki seni düşünüyorum Bir vapur yanaşır sarıhtımına bin açıl örtün karanlıkları masmavi denizlerde ve dinle kalbimi bak nasıl çarpıyor nasıl. O bütün özlemlerin koyulaştığı yerde bil ki seni bekliyorum. Bir sabah gün doğarken aç perdelerini bak. Sevinçle balkonuna konuyorsa martılar, kendini tadılmamış derin bir hazza bırak. Dökülsün dudağından en umutlu şarkılar. Bil ki seni istiyorum.'' Gecelerden bir gece uyanırsın apansız. Uzaklarda elemli, garip bir kuş öterse, bir ceylan ağlıyorsa dağlarda yapayalnız. Ve bir gün kabrimde bir sarı çiçek biterse, bil ki, bil ki seni seviyorum. <laughs>